Bursa'da yangın faciası, sekiz i çocuk dokuz kişi hayatını kaybetti. Uludağ'ın eteklerindeki dört katlı apartmanın ikinci katında çıkan yangında yaşları üç ile on arasında değişen sekiz çocuk ve otuz yaşındaki kadın hayatını kaybetti. Yangını haber alınca eve gelen baba da dumandan etkilenerek hastaneye kaldırıldı, üst kattaki üç kişilik komşu aile de dumandan etkilendi. Suriye'de savaştan kaçtı, Türkiye'de dünyaya getirdiği çocuklarıyla hayatını kaybetti. Bursa'nın Merkez Yıldırım ilçesinde bir apartman dairesinde çıkan yangında sekiz i çocuk dokuz kişi hayatını kaybetti. Yangında dumandan etkilenen baba ve üç kişilik komşu aile ise hastaneye kaldırıldı. Bursa Valisi Yakup Canbolat, yaşları üç ile on arasında değişen çocuklar ve otuz yaşındaki annenin geçici koruma statüsündeki Suriyeli vatandaşlar olduğunu açıkladı. Alınan bilgiye göre, saat yirmi üç elli iki sıralarında Uludağ'ın eteklerindeki Değirmenönü Mahallesi Şehitler Caddesi'nde dört katlı binanın birinci katında yangın çıktı. Hava sıcaklığının yedi derece olduğu mahallede sobadan kaynaklı yangına Bursa Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'na bağlı Mimar Sinan ve Kestel noktalarından ekipler müdahale etti. İtfaiye ekipleri içeri girdiklerinde Suriye uyruklu sekiz, i çocuk dokuz kişinin cansız bedenleriyle karşılaştı. Olay yerine yüz on iki ambulans, kriminal ve asayiş ekipleri, AFAD ekipleri sevk edildi. yüz on iki ekipleri de yangını söndürmek isterken zehirlenen baba ve üst kattaki üç kişilik Suriyeli aileyi hastaneye kaldırdı. Yangında anne Amine Elcesim, Ahmet Elcesim, on, Ali Elcesim, on, Muhammed Elcesim, üç, Yasir Elcesim, iki, Ahmet Elcesim, altı, Garam Elcesim, Maram Elcesim, on, Ali Elcesim, on, hayatını kaybetti. Çocukların altısının anne Amine Elcesim'e, ikisinin ise kardeşine ait olduğu öğrenildi.
Maalesef bugün acı bir olay yaşıyoruz. Arkada görmüş olduğunuz dört katlı binanın e, dükkanların üstündeki ilk katında, zeminin üstündeki ilk katında yirmi üç elli iki gibi itfaiyeye gelen bir ihbar sonucu bir yangın olduğu anlaşılıyor. İtfaiye ekiplerimiz hemen bölgeye intikal ediyor ve yangını söndürmeye çalışıyor. Ama maalesef ki yangın söndürüldükten sonra içerideki tablo üzücü, bizleri hakikaten üzdü. İçeride dokuz tane ceset var. Bunların sekiz tanesi çocuk, bir tanesi anne. sekiz çocuk da altı tanesi burada içerideki aileye ait çocuklar, iki tanesi de yeğenleri olduğunu tespit ettik.
Baba dışarıda, baba gelip dışarıdan yangına müdahale ederken dumandan etkileniyor. Daha sonra yüz on iki ekiplerimiz onu hastaneye kaldırmış. Kestel Devlet Hastanesi'nde sağlık durumu iyi. Ama içerideki yangında, içerideki yangında maalesef dokuz tane Suriye kökenli e, insanımızı kaybettik burada. Ayrıca en üst katta oturan yine bir anne, baba ve çocuk olduğu ve Suriye kökenli olduğu vatandaşımız da, e, insanımız da e, dumandan etkilenmiş. Onlar da yüz on iki marifetiyle Yüksek İhtisas Hastanesi'ne kaldırıldı. Genel sağlık durumları şu an iyi gözüküyor.
Efendim, çocukların yaşları kaçla kaç arasında değişiyor?
Küçük, çocukların yaşları küçük.
Yani üç ile on efendim.
üç ile on yaş arasında çocuklar.
Peki efendim, yangının çıkış nedenine ilişkin ilk intiba nedir?
İtfaiyemizin ön tespitleri e, sobadan kaynaklı olma ihtimalinin yüksek olduğunu gösteriyor. İlk tespit böyle itfaiyemizin.
Sayın Valim, yar- yaraların durumu nasıl şu an?
Yaralı yok. Sadece dumandan etkilenenler var. Genel sağlık durumları iyi. E, savcılarımız da bölgeye intikal etmek durumunda. Savcılarımız gelince artık cesetlerle ilgili gerekli adli işlemler yapılmış olacak. Başımız sağ olsun. Başımız sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Allah beterinden korusun inşallah.
E, bu akşam saat sıfır sıfır e, civarında, sıfır sıfır otuz civarında zuhur eden bir yangın. Gördüğünüz gibi ilk kat iş yeri, dört katlı bir bina. Yangın ikinci katta olmuş ve vefatlar da ikinci katta. E, dokuz kişinin bulunduğu bir aile. Baba o esnada dışarıda. Bir anne ve sekiz çocuk ama çocuklardan altı tanesi bu anneye ait. Diğer ikisi ise yeğen, e, çocukların doğum tarihleri iki bin on bir ile iki bin yirmi bir doğumlar arası. Yani bir yaşıyla on bir yaş arası. Çocukların içeride herhangi bir, tabii savcılar birazdan inceleme yapacaklar. Siz de izliyorsunuz olayı. Çocukların bir hareketi falan da söz konusu değil. Birçoğu yatalak pozisyonda. Muhtemelen e, bunlar tabii hep tespitlerle ortaya çıkacak. Gaz sızıntısıyla beraber bir zehirlenmeyle, e, çünkü yangına baktığınızda bina çok büyük bir yangına maruz kalmamış. Bizim itfaiyeci arkadaşlarımız geldiklerinde ikinci kat tamamen ateş almış. Üçüncü katta mahsur kalan üç kişi, kişiyi arkadaşlar merdivenle araçla kurtarmışlar. Ama maalesef e, çok küçük sabiler tabii, bir yaşıyla on bir yaş arasında sekiz tane çocuk ve bir de bin dokuz yüz doksan bir doğumlu Amine isminde anne e, vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. Ya çok büyük bir acı. Tarifi gerçekten mümkün değil. E, şu an Sayın Valimiz, Emniyet Müdürümüz, bütün yetkili arkadaşlarımız burada. Yangınla alakalı şu an devam eden herhangi bir şey söz konusu değil. Dediğim gibi yani e, gerçekten e, büyük insan olsaydı kokuyu alırdı, belki kaçardı ama e, işte bir yaşıyla on bir yaş arası çocuklar muhtemelen de uyku saati olduğu için e, hareket dahi edememişler, öyle söyleyeyim.
Teşekkürler.
Bu gece on iki sularında elim bir olayla karşı karşıya kaldık. Ee, Uludağ'ın eteklerinde e, Değirmenönü e, mahallemizde e, dört katlı bir binada yangın çıkıyor. E, binanın ikinci katında e, yangında maalesef e, dokuz canı kaybediyoruz. Bir anne, altı çocuğu ve iki de çocukların kuzeni olmak üzere yangından e, etkilenerek e, vefat ediyorlar. Ee, yine binanın orta katı, üçüncü katı boş, dördüncü katında bir aile var. Onlar da dumandan etkileniyor. Ee, onların durumları şu anda iyi, hastanedeler kendileri. Aynı zamanda evin babası da haberi alır almaz eve geliyor. Ancak e, iş işten geçmiş eve geldiğinde e, o da dumandan etkileniyor. O da hastanede, durumu iyi olduğunu biliyoruz. E,
Cinayet savcısı herhalde incelemeye devam ediyor, değil mi?
sobadan, evet, şu an sobadan etkilenerek, sobadan kaynaklı bir yangın olduğunu biliyoruz itfaiye e, bilgilerine göre. E, şu anda savcılık da gerekli incelemeleri yapıyor. Akabinde inşallah cesetler e, buradan nakledilecek.
Orada o beyaz saçlı dediği var ya.